Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere GTA 5'in en unutulmaz karakterlerinden biri olan Michael De Santa'nın hayat hikayesini anlatacağım. Michael dışarıdan bakıldığında zengin bir villa, lüks arabalar ve rahat bir yaşam süren sıradan bir adam gibi görünebilir. Ancak onun geçmişi ihanete, suçlara, dostluklara ve pişmanlıklara doludur. Gelin şimdi hep birlikte Michael'ın hayatına daha derinlemesine bakalım. Michael'ın doğum tarihi tam olarak bilinmese de oyundaki detaylardan onun 1960'ların sonu ile 1970'lerin başında doğmuş olduğu anlaşılıyor. Gerçek adı Michael Townley'dir. Küçük yaşlarda suç işlemeye başladı. Özellikle hırsızlık ve soygunlarda yetenekliydi. Zamanla ateşli silahlara olan ilgisi, plan yapma zekası ve soğukkanlılığı onu profesyonel bir soyguncu haline getirdi. Gençlik yıllarında tanıştığı Trevor Phillips ile birlikte suç dünyasında yükselmeye başladı. Trevor'ın gözü kara tavrı ve Michael'ın stratejik zekası birleşince ikili çok sayıda başarılı banka soygunu gerçekleştirdi. Bu dönemde yanlarına Brad Snyder de katıldı. Üçlü Amerika'nın farklı eyaletlerinde büyük soygunlar yaparak polis kayıtlarına geçti. Fakat yıllar geçtikçe Michael bu hayattan yorulmaya başladı. Suç dünyası ona bolca para ve ün getirmişti ama artık ailesiyle birlikte daha güvenli ve normal bir yaşam istiyordu. Bu yüzden çok kritik bir karar verdi. Federal Soruşturma Bürosu'nun ajanı Dave Norton ile gizli bir anlaşma yaptı. Bu anlaşmaya göre Michael sahte ölümünü organize edecek, karşılığında ise hem özgürlüğünü hem de yeni bir kimlik kazanacaktı. 2004 yılında Kuzey Yankton'da gerçekleşen büyük bir banka soygunu sırasında plan devreye sokuldu. Çatışmada Brad vurularak öldü, Trevor kaçmayı başardı. Michael ise herkesin öldüğünü sandığı bir anda aslında hayatta kaldı. Ve Norton'a yardımıyla kendisine Michael De Santa adıyla yeni bir hayat verildi. Artık Michael Los Santos'un lüks bölgesi Rockford Hills'te büyük bir villada yaşıyordu. Yanında eşi Amanda ve çocukları Jimmy ile Tracy vardı. Dışarıdan bakıldığında her şeye sahipti. Para, araba, büyük bir ev, ailesi. Ama gerçek şu ki Michael mutlu değildi. Eşi Amanda ile ilişkisi sürekli tartışma ve kavga üzerineydi. Amanda Michael'ın parasını sorumsuzca harcıyor, sık sık farklı insanlarla aldatıyordu. Oğlu Jimmy asosyal, tembel ve oyun bağımlısıydı. Kızı Tracy ise televizyon şöhreti olma hayali peşinde koşarken ailesinden kopmuştu. Michael'ın ailesi dağılmanın eşiğindeydi. Bu mutsuzluk onu psikolojik destek almaya itti. Düzenli olarak Doktor Friedlander'a giderek terapi görmeye başladı. Ama terapilerde ona çözüm olmadı. Çünkü Michael'ın içinde hala geçmiş hayatının heyecanına duyduğu özlem vardı. Michael'ın kaderi genç ve hırslı bir sokak çocuğu olan Franklin Clinton ile tanışmasıyla değişti. Franklin, Michael'ın gençliğini hatırlatan biriydi. Cesur, fırsat kollayan ve suç dünyasına adım atmaya hazır. İkili kısa sürede yakınlaştı ve Michael Franklin'i adeta kendi manevi oğlu gibi görmeye başladı.
Franklin ile birlikte yeniden soygunlara başlayan Michael aslında istemeden de olsa eski hayatına geri dönüyordu. Fakat bu geri dönüş yıllardır ortalarda olmayan Trevor Phillips ile yollarının yeniden kesişmesine yol açtı.
Trevor, Michael'ın hala hayatta olduğunu öğrenince öfke patlaması yaşadı. Çünkü Michael'ın ihaneti yüzünden Brad ölmüş, Trevor ise yıllarca yalnız kalmıştı. GTA 5'in hikayesi boyunca Michael bir yandan Franklin ve Trevor ile büyük soygunlara girişirken diğer yandan ailesini toparlamaya çalışır. FIB ile yaptığı anlaşmalar yüzünden sık sık federal ajanların baskısıyla karşılaşır, mafya ve rakip çetelerle başı derde girer. Michael'ın en büyük hayali aslında suçtan tamamen uzaklaşıp sinema sektörüne girmekti. Sanata olan ilgisi sayesinde Vinewood'da film yapımcılığına adım atmaya çalıştı. Bu onun geçmişteki suç hayatına bir alternatif olarak gördüğü yeni bir tutkuydu. Michael'ın hikayesi oyuncunun verdiği kararlara göre farklı sonlarla biter. Eğer Franklin Michael'ı öldürmeyi seçerse Michael trajik bir son yaşar. Eğer hayatta kalırsa ailesiyle birlikte huzurlu bir hayat kurma şansı elde eder. Ancak hangi son olursa olsun Michael'ın hayatı bize şunu gösterir. Para ve lüks her zaman mutluluk getirmez. Geçmişten kaçmak ise neredeyse imkansızdır. İşte GTA 5'in ana karakterlerinden Michael DeSanta'nın gerçek ve detaylı hayat hikayesi bu şekilde. O bir yandan profesyonel bir banka soyguncusu, diğer yandan sorumlu bir aile babası, aynı zamanda da geçmişinin gölgesinden kurtulmaya çalışan bir adam. Sizce Michael doğru kararlar aldı mı yoksa en büyük hatası dostlarını satmak mıydı? Yorumlarda görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.